Şu anda herhalde kayıt oluyor değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar üç D'yi tekrar açıp devam edelim kaldığımız yerden. Şu anda bakın ben değişik bir şey yapacağım. Bunun için benim büyük bir üç D ekrana ihtiyacım var. Ben buraya bu sefer yalnızca şeylerden, ayrıtlardan oluşan bir prizma çizeceğim. Ama bunun için noktaları kullanacağım. Önce bir tabana oluşturacağım. Tabana bir dikdörtgen çizeceğim. Şöyle yapayım. Ee, şuradan dik doğru. Evet, şuradan paralel doğruyu seçeyim mesela. Paralel doğru. Şu noktadan, tamam, iki noktasından e, şu ekseni bir paralel doğru çizsin. Tamam mı? Bundan ona paralel. Şimdi tersini de yapacağım. Diyeceğim ki şu noktadan da buna bir paralel doğru çiz. Tekrar paralel doğrudayım değil mi? Şu noktadan da buna bir paralel doğru çiz. Evet. Şu noktayı da biraz şöyle kaydırayım. iki olsun. Bu da iki olsun. Ya da üç olsun. Şu üçe getireyim. Şimdi bunların kesişimini alacağım. Evet, şu nokta benim için önemli. Şimdi bu diğer doğruları kaldırıyorum. Tamam mı? Nesneyi göster diyerek kaldırıyorum. Tamam arkadaşlar. Sonra bu noktaları birleştirerek bir dikdörtgen çizeceğim. Neyle çizeyim dikdörtgeni? Doğru parçalarıyla çizeyim, tamam. Şu noktayı birleştirsem bir dikdörtgen oluşur değil mi? Şu, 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 şu. Evet. Şimdi de e, bunun şeyini çizeceğim. Bunları dik doğrular çizeceğim. Aynı yere geliyorum. Dik doğruyu bu sefer seçiyorum. Dik doğru. Şimdi şu noktadan buna bir dik doğru çıksam. E, şundan da şuna bir dik doğru çizsem. Umarım nokta belli değil. Şu noktadan şuna.
Evet, bu şey e, düzlem olması gerekiyormuş. Dik doğru çizebilmem için bakın bu paralel doğrular, bu dik doğru. Dik doğru çizebilmem için bir düzleme ihtiyacım var. Nasıl yapayım arkadaşlar? Önce düzlemi çizeyim, değil mi? Düzlemi seçeyim. Ee, yani bir paralel düzlem seçmem gerekiyor. Şuradan paralel düzlem. Bu paralel düzlem mesela iki noktasından bizim düzleme paralel bir düzlem seçeyim. Bunu niye yaptım? Şöyle gösterirsem eğer. Evet. Şimdi bu düzlem üzerinde şu noktalardan bu düzleme dik doğrular çizeceğim bu yüzden. Evet. Şöyle güzel görebilirim. Şimdi buraya geliyorum. Dik doğru seçiyorum. Bakın şu noktadan diyeceğim. Şu düzleme dik. Gördünüz mü? Bunları kesiştireceğim sonra. Sonra bu doğrudan buna dik. Arkada var bir tane. Şunu da bundan da yine bu düzleme dik. Evet. Şimdi bu doğrularla düzlemi kesiştirdiğim noktaları birleştirirsem e, bu prizmamın nesini oluşturacağım? Tavanını oluşturacağım, değil mi? Şimdi şöyle yapıp bunları kesiştireyim. Teker teker. Kesişimi seçeyim. Neyi neyi? Şimdi bunu bununla bunun kesişimi. Bununla bunun kesişimi. Bununla yine bunun kesişimi ve bununla bunun kesişimi. Evet, dört tane nokta elde ettim. Şimdi bu doğruları artık ve düzlemleri kaldırabilirim. Nesneyi kal gösterme diyerek kaldırdım. Şimdi o nokta benim için önemli. Şu düzlemi de kaldırayım oradan. Düzlemi de göstermeliyim. Evet. Şimdi o yukarıdaki noktaları birleştireceğim. Şöyle görebileceğim bir konuma getireyim. Şöyle yer aldı. Şurada iki tane nokta var. Bu benim noktam değil. Şunu kaldırayım buradan. Evet. Buradan geliyorum. Doğru parçalarını alarak bunları birleştiriyorum. Sonra da bunları aşağıdaki noktalarla birleştireceğim. Gördüğünüz gibi. Bir de şurada kaldı. Evet. Şimdi şuradan e, koordinat eksenlerini kaldırsam, bakın çizdiğim prizmayı gördünüz mü?
Evet. Böyle bir prizma çizeceğim. Şimdi bu prizmanın e, noktalarını şöyle hareket ettirerek bunları konumunu değiştirebilirim. Şöyle e, döndürebilirim. Küçültebilirim. Gördünüz mü? Ayrıtlardan oluşan bir prizma çizmiş oldum. Anlaşıldı mı burası? Şimdi e, bu prizmanın e, isterseniz yüzlerini oluşturabilirim. Buraya geliyorum mesela. Çokgen diyorum. Şu yüzünü mesela oluşturalım. Evet, bakın o yüzü oluşturuyorum değil mi? Bunu renklendirebilirim. Tabii bunu cebir penceresinden görerek yapmak daha mantıklı. Şurada çokgen oluştu bakın. Sağ tıkla çokgen üzerine. Oradan e, ayarlardan mesela bunu renklendireyim. Renk. Şöyle biraz dolgusu çok olsun. Gördünüz mü? Bu yüzün. Diğer yüzlerde bu şekilde ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. Ee, şunu yapabilir miyim? Görsel stili kopyala diyerek şu, şunu adapte edebilir miyim diye. Ha, yani şeye, kenarlara yaptı ama yani burada düzlem olmadığı için o düzlemi ne yapamıyorum? Aynı renge oluşturamıyorum ama oraya bir düzlem istersem eğer şöyle. Evet, bu düzlemin de rengini e, aynı renkte yapmak istiyorsam, değil mi? Şuradan görsel stili kopyala diyerek bu çokgenin rengini aynısını buna aktar deyip şöyle aynı renk oldu mu? Olmamış. Yanlış. İşte burada seçimler çok şey ya, biz başarılı olamıyor tabii ki. Evet. Şimdi şu benim birinci düzlemim, şu. Şurada ikinci düzlemim. Şurada görsel stili kopyala. Birinci düzlemimi düzlemime aktar dersem eğer, şimdi oldu mu?
Beceremedim. Teker teker yapabilirsiniz yani. Yani görsel kopyalayı seçmek zorunda değilsiniz yani beceremiyorsanız. Evet, böyle kaplayabilirsiniz. Bu böyle bir çalışmaydı. Şimdi başka ne yapabiliriz? Başka eğer videoları izleme fırsatınız olursa orada bir problem var. Ben o problemi anlatayım size. Sonra siz onu bir çalışın. Haftaya dersimizde yapalım onu isterseniz. Şimdi buradan ben yeni bir sayfa açıyorum. Problemi anlatacağım size. Evet, problemimiz şöyle arkadaşlar. Bir dikdörtgen prizmamız var. Çizelim şuraya. Bu dikdörtgen prizmamızın bir köşesinde bir köşesinden tam onun cisim köşegeni olacak şekilde karşısındaki köşegenle e, giden en kısa mesafeyi bulacağız. Soru bu. Ben şimdi o noktaları şöyle işaretleyerek büyüteyim. Yani mesela şu noktadan bunu büyüterek göstereyim. Renk vereyim buna, bir kırmızı yapalım. Biraz da büyütelim. Şimdi bu noktadan bu görsel size çalışacaktır burada. Şu noktaya. Evet. Bakın şu noktadan şu noktaya prizmanın yüzünde ilerleyerek giden en kısa mesafeyi bulacaksınız. Tamam mı? Tabii ki buradan giderken şöyle gideceğiz. Şu ayrıtı kesip karşıya geçeceğiz. Sizden tabii ki burada beklenen bu ayrıtın neresini keserek ya da neresine geçerek bu karşıya gideceğiz. Onu bulacaksınız. Tamam mı? Soru anlaşıldı mı?
Ben bir deneyeyim hatta isterseniz. Önce bu şeyi düzlemi açayım. Hı. Bakın şöyle çalışayım şu taraftan. Ee, bunu böyle kapatırken göstereyim isterseniz. Bu noktalar değişti ama şöyle değişti. Şu nokta ile şu nokta olacak. Bunları ben eski haline getireyim. beş miydi hepsi? Şöyle yapalım. Yer, ben rastgele seçtim ama hop. Ters gidiyor. Şu noktaları döndürmek istedim. Evet. O noktaları şöyle seçin. Bu düzlem açtıktan sonra daha kolay olacak. Ee, şu nokta ve şu nokta. Hemen o noktaları büyüteyim. Şu nokta. Bir de. Biri bu nokta, biri tam onun karşısındaki şu nokta. Şu nokta. Açtığım zaman hop. Evet. Yani aslında şöyle gözüküyor. Şu ikisini birleştirdiğim zaman evet, gördüğünüz gibi ee, şu kenar tabii ki kapandığı zaman ayrık olacak. Şunun aynı uzunlukta. Ben bunu kapatırken o lastik gibi bakın şöyle şey yapıyor, e, küçülüyor parçası. Eğer küçülmeseydi tam oradan geçen bir e, şeyi çizmiş olacaktım. Onu gördünüz mü? O cisim köşegeni oldu. Yani şuradan geçen aslında gördünüz mü? Şu doğru parçası şu doğru parçasının kesiştiği şu nokta, onu bulacaksınız. Şurada, şuradan bir geçen bir noktadır aslında.
Burayı bulacaksınız. İşaretleyeceksiniz. Ölçüsünü vereceksiniz. Şöyle. O videoyu izlerseniz orada daha da net ayrıntısını anlatıyorum. Evet, böyle olmuyor mesela bakın. Böyle olmuyor. Bir, bir ipucu daha verebilirim size. Siz bu düzlemi istediğiniz kadar, yani düzlemi, bu e, prizma istediğiniz kadar düzlemi açabilirsiniz. Çünkü e, biliyorsunuz bunun hacmi prizmanın kendisi, dışındaki yüz bunun hacmini etkilemez. Sonsuz tane düzleme açma hakkınız var yani. Yani şöyle göstereyim isterseniz, düzleme aç dediniz. Bir daha aç, bir daha aç, bir daha aç, bir daha aç. Görüyor musunuz? İstediğiniz kadar açıyorsunuz. Bunlar da böyle düzlem açılmış şekilleri. Bunlardan böyle farklı şekiller açarak bunu kullanabilirsiniz. Bizim prizmamızın orijinali değişmiyor değil mi? Böyle düzlem açtığımda. Hacimde bir değişik oluyor mu? Olmuyor. Evet. Karınca sorusu. Meşhur. Hı, evet. Onun gibi evet, doğru. Ama orada böyle silindirin etrafında mı dolanıyordu sanki o karınca sorusunda? Öyle bir şey var sanki. Evet, bunu yapacağız. Haftaya derste anlatırsınız nasıl yaptığınızı. Evet. Bu dersimiz burada bitiyor. Var mı soru soran? Kayıt.
Ee, hocam şey diyecektim ben. Şu YouTube'da hangi videoları izley- izleyeceğiz ve de hangilerini izleyemeyeceğiz?
Bunu derste söyleyecektim ya. Derste anlatırım, olur mu?
Ha. Hocam bir de şeyi hatırlatayım. Mantıksal akıl yürütmede sanırım ödev vermiştiniz de sistemde görünmüyor.
Tamam, da yükleyeyim yani. Teşekkür ettim.
Ne demek?
Tamam, ben bunu kayıtlardan çıkartayım bu konuşmalarımızı.
<laughs> Tamam.